Dünya şu anda bir boşanmayı konuşuyor. Ne dersiniz? Komplo teorisyenleri önümüze bıraktılar. Bill Gates bu virüsten, bu pandemiden gizli acaba sorumlusu o mu? Çip mi takacak bize derken ahlar mı tuttu ne? Koca Bill Gates'in yuvası dağıldı. Bill Gates ve Melinda Gates boşanıyorlar. Peki zenginin malı züğürdün çenesini yorsun diyeceğim ama bize çok şey, çok şey öğretti Bill Gates. Her şeyden önce bilgisayar kullanmayı onun yardımıyla öğrendik. Hepimiz bilgisayar kullandığımızı düşünüyoruz değil mi? Ana başlık o. Oysa biz Bill Gates'in yazdığı Windows'u kullanıyoruz. Bize bilgisayar kullanmanın nasıl kolay olabileceğini o yaşattı, o öğretti. Doğruya doğru. Efendim adamın yuvası dağıldı dedim ama aile fotoğrafını hiç gördünüz mü bilmiyorum. İki kızı bir de oğlu var. Mehmet Dindar doluyor şu anda Jimmy kamerasıyla. İşte Gates ailesi. Şimdi vakıf da kurdular. Melinda Gates öğrencilik yıllarında tanıştılar. Uzun bir evlilik. 27 yıldır evlilerdi. Dediğim gibi 3 çocukları vardı. Şimdi parasal gücüne baktığınızda tamam Jeff Bezos, Elon Musk falan geçti onu ama dünyanın 4. büyük zengini. Biraz magazin yapalım mı? Ne olacak bu 130 milyar dolarlık servet boşanmada? Ortadan ikiye mi bölünecek? Hangi aile mahkemesi bakar ki buna? Buyurunuz. Ne var mal varlığında Bill Gates'in? 300 milyon dolarlık toplam 5 tane ev. Şimdi çok sayıda ev vardır da en pahalıları, en gözde olanları. İnanamadım. Bir göl evi varmış Bill Gates ve Melinda Gates'in. Sıkı durun. 160 milyon dolar değerinde. Altın kaplama bir göl herhalde. Peki başka? En az 700 bin dönüm arazi. Hatırlıyorsunuz Edirne'den, Trakya'dan da geldi, arazi aldı diye birileri uydurdu. Millete arazileri sattılar. Arazi topluyor doğru ama kendi ülkesi Amerika'da topluyor. 700 bin dönüm arazi. Peki jeti, helikopteri, deniz uçağı hiç üzerinde durmaya bile gerek yok. Çerez parası. Şimdi işte burası son iki madde çok değerli. En az 400 milyon dolarlık tabloları var karı kocanın. Leonardo da Vinci'nin bir tablosunun da sahibi. 400 milyon dolar müzayedeye çıkarsa kaç para eder bilemem. Ve en önemlisi ellerindeki Microsoft hisseleri. Hisseler nasıl bölünecek? Az ya da çok belli bir miktarda hisseleri var ve vakıfları da var. Çocuklara falan yardım ediyorlar. Ne olacak bilinmez. Başladığım gibi bitireyim. O kadar çok komplo teorisi ürettik ki adamı şu virüsün bir numaralı sebebi bize çip takmaya yeltenen adam dedik. Çok mu ah ettik? Vallahi adamın yuvası dağıldı.